Herkese merhaba. Bugün sizlere farklı farklı türlerde ince kitaplar okunabilecek, seyahatte okunabilecek türde okuması keyifli kitap önerilerini bulacağım. Hazırsanız başlayalım. İlk kitabımız Toprak Ana. Kitabımız toplam yüz otuz beş sayfa. Çok kalın olmamasına rağmen içi gerçekten dolu dolu bir kitaptı. Okurken çok keyif aldım ama bir o kadar da üzüldüm diyebilirim. Toprak Ana, Cengiz Aytmatov'un bin dokuz yüz altmış üç tarihli romanı. Aytmatov bu romanında e, Lenin ödülüne de layık görülmüştür. Kitap İkinci Dünya Savaşı'nda bir köyü anlatıyor. Tolganay isimli bir köy kadınını okuyoruz. Kitapta bu kitap adeta acının haykırışı. Gerçekten çok duygu dolu bir kitaptı. Okurken çok duygulandım, üzüldüm ama çok akıcı ve sürükleyiciydi. Caynel, Kasım, Maysel Bey, Tolganay'ın üç oğlu ve Savankul kocası savaşa gidiyor ve bir daha hiç dönemiyorlar. Tolganay dahil tüm kadınlar köyde her tren gelişinde, bir mektup gelişinde büyük bir umutla bekliyorlardır. Bu sırada Tolganay hiçbir zaman pes etmeyerek gelini Aliman'la birlikte hayata her gün daha da sıkı tutunuyor. Köydeki tüm kadınlarla birlikte köyde adeta bir yaşam savaşı vermeye başlıyorlar. Aytmatov bu eserinde bizlere savaşın bir diğer yüzünü gösteriyor aslında. Savaşın sadece ülkeler arası çatışması değil, e, cephede askerlerin savaşması değil de öksüz kalan çocukları, dul kalan kadınları da bizlere çok acı bir şekilde gösteriyor ve bunu derinden de hissettiriyor. Bence kitabın bir de sizlere arka kapak yazısını okumak istiyorum. Bu da beni çok etkiledi. Cengiz Aytmatov Toprak Ana romanında erkekleri askere alınan bozkırın ortasındaki bir Kırgız köyünde geride kalanların çektiği sıkıntıları anlatıyor. Eldeki yetersiz yiyeceğin muhtaç olandan başlanarak dağıtılması, dört gözle beklenen hasat zamanları, umutların hasat zamanında ertelenmesi, savaş yüzünden ürünün hemen hepsinin merkezden istenmesi, boşa çıkan umutlar, yine açlık, sefalet, bir yandan cepheden gelen ölüm haberleri, umutsuz bekleyişler, savaşın uzun sürmesi üzerine aşağı çekilen cepheye çağrılma yaşı, anaların evlatlarını bir bir askere göndermesi, ayrılıklar, gözyaşları. Yani tek kelimeyle ve bütün zulmetiyle savaş. Cengiz Aytmatov o her zamanki berrak ve akıcı üslubuyla bizleri adeta insanları öğütür gibi harcayan savaş düzeninin yarattığı trajedilerle sarsıyor. Arka kapak bile o kadar etkileyici ki. Aytmatov bu eseriyle, betimlemeleriyle, akıcı üslubuyla gerçekten kitabı bizlere çok derinden bir şekilde hissettiriyor. Eğer okursanız şimdiden keyifli okumalar dilerim. Bir sonraki önereceğim kitap Ermiş. Halil Cibran'ın Ermiş kitabı. Halil Cibran'ın en ünlü eserlerinden biri olan Ermiş kitabı bin dokuz yüz yirmi üç yılında basılmıştır. Neredeyse her satırında etkilendiğim, her satırında bir alıntısını çizmek istediğim bu kitabı kendimden çok fazla bir parça bulmuştum okurken. Bence okumayan herkesin de kendinden bir parça bulacağına eminim. Herkese de bu kitabı hep öneriyorumdur. Her satırında altını çizmeye değer birçok cümle ev sahipliği yapan bu kitapta bir filozofun son kez bilgi birikiminden yararlanmak isteyen halkın bu filozofun sorular ve düşünceleri karşısında tutumlarını okuyoruz. Kitapta bir cümle vardı. Kalbiniz hayatınızdaki her gün mucizelere meraklı olabilseydi tıpkı sevinçleriniz gibi acılarınız da muhteşem olduğunu görürdünüz. Aslında ne kadar da doğru bir cümle olduğunu görüyoruz. Çektiğimiz acılardır bizi büyüten, hayatımıza yön veren. Aslında o acılarla ne kadar barışık olursak kendimizi o kadar da ilerletebiliriz. Kendimize o kadar da yön verebiliriz diye düşünüyorum. Kesinlikle favorimdir, öneririm. Severek okuyabileceğinizi düşünüyorum. Eğer bu tarzda, bu türde kitapları seviyorsanız gerçekten bence severek okuyacaksınız. Şimdi size kitaptan alıntılar okumak istiyorum. Ama alıntılar okumaya başladan bütün kitabı okumak zorunda kalabilirim. O yüzden sadece bir sayfasından kesit okumak istiyorum. Sayfa dokuz, şöyle çocuklara dair. Bebesini göğsüne bastırmış bir kadın dedi ki, bize çocuklardan söz et. O da dedi ki, çocuklarınız sizin çocuklarınız değil. Onlar hayatın kendine duyduğu hasretin oğulları ve kızları. Onlar sizin sayenizde gelir ama sizden değildir. Sizinle birlikte olsalar da size ait değildir. Onlara sevginizi verebilirsiniz ama düşüncelerinizi değil. Zira kendi düşünceleri var onların. Onların bedenlerini barındırabilirsiniz ama ruhlarını değil. Çünkü ruhları geleceğin evinde, sizin düşüncelerinizde bile ziyaret edemeyeceğiniz o yerde yaşar. Onlar gibi olmaya çabalayabilirsiniz ama onları kendinize benzetmeye çalışmayın. Çünkü ne geri gider yaşam ne de oyalanır dünya. Sizler yaysınız, çocuklarınız da bu yaylardan fırlatılan canlı oklar. Okçu sonsuza giden yoldaki hedefi görür ve okları tez gitsin, ırak gitsin diye gerer sizi var gücüyle. Okçunun elinde gerilmek mutluluk versin size. Çünkü o sağlam yayı da sever, uçan oku sevdiği kadar. Ermiş kitabı. Eğer kitabı okursanız mutlaka yorumlarınızda benimle paylaşın. Bir sonraki kitabımız Orhan Kemal, Baba Evi. Orhan Kemal'in otobiyografik eseri olan Baba Evi kitabı Küçük Adamın Romanı bir ve Küçük Adamın Romanı iki olarak ayrılıyor. Birincisi Baba Evi, ikincisi Avare Yıllar'dı.
Öncelikle baba evinden birazcık bahsetmek istiyorum. Babasının siyasi hayatı nedeniyle zorunlu olarak babasının ailesini de yanına alarak Beyrut'a taşındığında o dönemdeki yaşadığı zorlukları anlatıyor. Her iki bölümde de kendi hayatını anlatıyor yazarımız. Orhan Kemal'i tanımak isteyip anlamak isteyebilecek insanlar için gerçekten okunabilecek keyifli bir kitaptı. Baba Evi çocukluk dönemini, Avare Yıllar ise isminden anlaşılabileceği gibi daha çok gençlik dönemlerini anlatıyordu. Hemen bir alıntı da okumak istiyorum sizlere. İnsanlara kızmamaya alışın demişti. İnsanlar kızılmaya değil, acınmaya ve sevilmeye muhtaçtırlar. Hastasına kızmayan bir doktor olmaya çalışın. Ekmeğinizi alnınızın teriyle kazanın, kitaplar satın alın, bol bol okuyun. Benim kim olduğumu öğrenip de ne yapacaksınız? Bir insan işte demiş Orhan Kemal ama bizlere bu güzel kitapları bırakmış. Bir sonraki kitabımız Japon Masalları. Şöyle Japon Masalları kitabını okuyalı aslında biraz oluyor ama yine de bu ince kitaplar arasına katmak istedim. Belki de ilginizi çeker diye düşündüm. Japon Masalları on bir farklı masalın içinde bulunduğu bir kitaptı. Dili akıcı ve sürükleyici bir kitaptı. Her masalda farklı bir öğretiyi ele alıyordu. Bazı masallarda fantastik öğelere de yer verilmişti. Zaten birçok masalda Japon öğretilerini görüyoruz tabii ki kitapta. Bir masal okuyayım istiyorum sizlere. Şöyle bir masal okuyayım diyorum sizlere. Kitabı da şöyle göstermek istiyorum. Boyut falan da çok tatlı. Güneyi gösteren araba Şinansha. İğnesi her zaman kuzeyi gösteren pusula icat edildiği ilk zamanlarda insanlara muhtemelen sihir gibi görünmüş olsa da artık herkesin kanıksadığı bir alet. Çin'de de uzun yıllar önce Şinansa adında en az pusula kadar şaşırtıcı bir alet icat edilmiş. Bu alet üzerinde parmağı her zaman güneye gösteren bir adam figürünün bulunduğu küçük bir savaş arabası şeklindeymiş. Araba ne tarafa doğru koyulursa koyulsun adam her zaman kendi etrafına döner ve parmağı güneyi gösterirmiş. Bu ilginç aleti icat eden kişi Çin'in mitolojik dönemdeki imparatorlarından biri olan Kotei'ymiş. İmparator Yuhi'nin oğlu olan Kotei doğmadan önce, inşallah böyle okunuyordur bu arada, <laughs> babası, babası rüyasında oğlunun çok büyük bir insan olacağını görmüş. İmparator Yuhi bir yaz akşamında çayırlarla gezinirken gün battıktan sonra başını kaldırıp yıldızları izlemeye koyulmuş. Kuzey yıldızının ışıkları o gün tuhaf bir şekilde her yere saçılıyormuş. Bu olayın üzerinden çok geçmeden oğlu Kotei dünyaya gelmiş. Kotei hızla büyüyüp babası İmparator Yuhi'nin yerini almış. Hükümdarlığının ilk zamanları büyük ölçüde Asi Shiyu ile mücadele ederek geçmiş. Bu asi adamın isteği tahta ele geçirmekmiş ve bunun için birçok savaş vermiş. Köklü bir büyücü olan Shiyu'nun başı demirdenmiş ve dünyada o zamana kadar onu alt edebilen olmamış.
Bu asinin bozguncuklarına dayanamayan Kotei en sonunda ordusunun başına geçip ona savaş açmış. İki ordu Takuroku düzlüklerinde karşı karşıya gelmiş. İmparator düşmanına korkusuzca saldırmışsa da büyücü savaş alanı bir anda sise boğmuş. Önlerini göremeyen kraliyet ordusu askerleri birbirlerini ararken sağa sola dağılmışlar. Şu bu esnada kraliyet ordusunun bu haline kahkahalarla gülerek ordusunu tekrar düzene koymuş. İmparatorun askerleri ne kadar güçlü olursa olsun asi adam elindeki sihir gücüyle her zaman paçasını kurtarıyormuş. Sarayına istediği zaferi kazanamadan dönen Kotei'nin pes etmeye niyeti yokmuş. Günler geceler boyunca bu büyücünün üstesinden nasıl gelebileceğini düşünmüş. O günlerde pusula olmadığından uzun uğraşlar sonunda üzerinde parmağı her zaman güneye gösteren bir damın olduğu Şinanşe'yi icat etmiş. Bu alet sayesinde büyücünün üstlerine saldığı sis ne kadar yoğun olursa olsun artık korkmalarına gerek kalmamış. Kotei kısa süre sonra tekrar Shiyu'ya savaş açmış. Şinanşe'yi ordusunun önüne koymuş ve savaş alanına doğru ilerlemiş. Savaş oracıkta başlamış. İmparatorluk ordusu Asi'yi savaş alanından sürerken büyücü yeniden sihre başvurmuş. Tuhaf sözler söyleyerek hemen savaş alanını sise boğmuş. Ancak bu sefer hiçbir asker sisten korkmamış. Kimse yönünü şaşırmamış. Kotei Şinanşe'yi kullanarak yolunu bulmuş, ordusunu kolaylıkla toparlamış. Hemen asilerin peşine düşmüş ve onları büyük bir ırmağa kadar kovalamış. Ancak bu ırmak sellerle taşıyormuş. Karşıya geçmenin imkanı yokmuş. Shiyu sihir gücünü kullanarak hemen ordusunu karşıya geçirip ırmağın diğer kıyısındaki kaleye çekilmiş. Bu durum karşısında Kotei büyük bir hayal kırıklığı yaşamış çünkü Shiyu denen bu büyücüyü durdurmasına ramak kaldığını düşünüyormuş. Ancak elinden bir şey gelmemiş. O günlerde nehirlerde, denizlerde yüzen kayıklar henüz keşfedilmemiş. Bu yüzden imparator nehir kenarına yakın en uygun yerde gecelemelerini emretmiş. Çadırlar kurulduktan sonra çıkıp biraz yürümek istemiş. Biraz ilerledikten sonra ufak bir gölete denk gelmiş. Göletin kenarına oturup düşüncelere dalmış. Mevsim sonbaharmış. Suyun kenarındaki ağaçlar yapraklarını döküyor, bu yapraklar da süzülerek gölete düşüyorlarmış. Kotei ileride suyun kenarında bir örümcek olduğunu fark etmiş. Hayvan suyun üstünde yüzen yapraklardan birine yetişmeye çalışıyormuş. En sonunda yaprağa yetişmiş. Üstüne çıkıp göletin diğer tarafına doğru ilerlemeye başlamış. Örümceğin ne yaptığını gören imparator kendisini ve adamlarını aynı bu şekilde suyun diğer tarafına taşıyacak bir alet inşa edebileceğini düşünmüş. Hemen işe koyulmuş ve ülkesindeki ilk kayığı inşa etmiş. Bunda başarılı olduğunu görünce adamlarını toplayıp nasıl kayık yapılacağını onlara da öğretmiş ve birlikte bütün orduyu taşımaya yetecek kadar kayık yapmışlar. Kotei bu şekilde ordusuyla birlikte nehri geçip Shiyu'nun kalesine saldırmış. Bu savaşta büyük bir başarı kazanarak yıllardır ülkesini ona dar eden bu savaşa bir son vermiş.
İmparatorun bir sonraki işi uzun zamandır Şiu'ya karşı gelen savaşlar yüzünden bitap düşen halkının tekrar refah ve barış içinde yaşamasını sağlamak için çalışmaya koyulmak olmuş. Yıllar süren bu işkenceden kurtuldukları için mutlu olan halk imparatoruna büyük hürmet göstermiş. İmparator hayatını halkının refah ve ilerlemesi için çalışmaya adamış, yaşamı boyunca güneyi gösteren Şinanşa ve kayık dışında bir sürü icat yapmış. İmparatorluğunun neredeyse yüzüncü yılında bir gün Kotei yıldızlara bakarken gökyüzü birden kırmızıya dönmüş ve altın gibi parlayan bir şey dünyaya düşmüş. Parlak nesne Kotei'ye yaklaştıkça onun bir ejderha olduğu ortaya çıkmış. Ejderha imparatorun yanına gelip onun önünde eğilmiş. O anda yakınlarında olan kim varsa korkuyla sağa sola kaçmaya başlamış. Ancak imparator yüzünde sakin bir gülümsemeyle insanlara dönüp korkmayın demiş. Bu göklerden gelen bir haberci sadece. Bana bu dünya üzerindeki zamanımın dolduğunu söylemeye gelmiş. Daha sonra ejderhanın sırtına binmiş ve göğe doğru uçmaya başlamışlar. Bunu gören imparatoriçe ve saray halkı kederle gözyaşları içinde ejderhanın arkasından bağırmışlar. Bekle, bizi de götür. Birbirlerinin peşi sıra ejderhanın kuyruğunu tutup sırtını tırmanmaya çalışmışlar. Ancak o kadar çok insanın ejderhanın sırtına tırmanabilmesine imkan yokmuş. Hayvanın saçlarına ve sakallarına tutunanlar tutundukları kıllarla birlikte yere düşmüşler. Sadece imparatoriçe ve saray halkından birkaç kişi ejderhanın sırtına tırmanabilmiş. Ejderha göğe o kadar hızlı yükselmiş ki göz açıp kapayıncaya kadar gözden kaybolmuş. Arkada kalanlar ağlamaya, yas tutmaya başlamışlar. Çok güzel bir e, masaldan çok güzel bir alıntıydı bence. Şimdi önereceğim kitap aslında bizlerizdir, biz insanlarızdır. Ama martı kadar özgür olamayanlarız da. Martı Jonathan Livingston. Bu kitapta olduğu haliyle yetinmeyen, daha da hızlı uçabileceğine inanan Martı Jonathan Livingston'ın hikayesini okuyoruz. Görünürde bir martı olan Martı Jonathan Livingston'ın sürüsünden dışlanmak pahasına yeni uçuş denemeleri yapması, sınırlarını aşması ve bunu nasıl başardığını anlatıyor. Yazar Richard Bach okuyucuları hayallerinin peşinden gitmeye cesaretlendirirken aslında pilot olan yazarımız da bizleri adeta gökyüzüne uçuruyor sanki bu kitabıyla. Dil anlatımı oldukça akıcı ve sürükleyici bir kitapta. Kitapta yine çok güzel, etkileyici alıntılar bulunmaktaydı. Bu alıntılardan sizlere de birkaç tane okumak istiyorum. Martı Jonathan kumsaldaki sürüye katıldığında neredeyse gece yarısı olmuştu. Yorgunluktan perişan bir haldeydi. Ama yine de bir takla atarak inişe geçti ve bir tüy gibi süzülerek keyifle kumsala indi. Diğer martılar başardığım şeyleri duyduklarında zevkten çılgına dönecekler diye düşündü. Yaşamak için ne çok neden var. Balıkçı teknelerinin etrafında o rutin, sıkıcı dönüp dolaşmadan başka nedenler de var yaşamak için. Cehaletimizi kırabiliriz. Becerilerimizi, yeteneklerimizi ve zekamızı kullanarak kendimizi bulabiliriz. Kendimiz olabiliriz. En önemlisi özgür olabiliriz, uçmayı öğrenebiliriz. Kitabın başında da dedim ya, aslında biz insanlarız da. Yazar bizlere E, kitabın içerisinde çok güzel alıntılarla da bunu hissettiriyor. Bir diğer alıntı da sayfa yüz sekizde. Zavallı Fletch, gözünde gördüklerine sakın inanma. Görünenlerin hepsi sınırlıdır. Anlayarak bakmaya, bildiklerinin ötesine geçmeye çalış. O zaman uçmanın anlamını da daha iyi öğreneceksin. Martı Jonathan daha da şeffaflaştı ve boşlukta kayboldu. Bir süre sonra Martı Fletcher yine gökyüzünde ve öğrenmeye hevesli bir grup yine öğrencinin karşısındaydı. Başlarken dedi, bilmeniz gereken bir martının sınırsız bir özgürlük düşüncesine ve yüce martı düşüne sahip olduğu. Bir kanat ucunuzdan diğerine tüm bedeninizin onun hakkında düşündüklerinizden başka bir şey olmadığıdır. Genç martılar ona biraz alayla baktılar. İlginç diye düşündüler. Bu hiç de takla atma kuralına benzemiyor. Fletcher bir iç geçirdi. Hadi bakalım dedi eleştiren gözlerle. Düz uçuşla başlayalım. Ve tam da bunu söylerken Jonathan'ın dostunun gerçekte kendisinden daha da mükemmel olmadığını birdenbire anladı. Sınırlar yok Jonathan, öyle değil mi? Diye kendi kendine konuştu. Öyleyse benim de gökyüzüne karışıp senin yanına geleceğim ve uçuş hakkında sana bir iki şey göstereceğim zaman pek de uzak değil. Fletcher haklı olarak öğrencilerine sert bir ifadeyle bakarken birden kısa bir an onları gerçekten oldukları gibi gördü. İçi sevgiyle dolmuştu. Gülümseyerek sınır yok Jonathan diye düşündü. Öğrenme yarışı işte yeniden başlamıştı. Martı Jonathan Livingston. Eğer okursanız mutlaka yorumlarınızı bekliyorum. Eğer okuduysanız da sizlerde nasıldı? Sizler sevmiş miydiniz? Yine de yorumlarınızı bekliyorum. Bir sonraki ve son kitabım. Bir sonraki kitabımız Kürk Mantolu Madonna. Sabahattin Ali'nin bin dokuz yüz kırk üç yılında yazmış olduğu romanının baş karakterleri Maria Puder ve Raif Efendi'dir. Raif Efendi kendi içine kapanık, daha sessiz ve melankolik bir karakterdi. Maria Puder ise daha özgürlüğüne düşkün bir karakterimizdi. Raif Efendi yirmili yaşlarının başında babasının isteği üzerine Berlin'e gider. Berlin'e gittiğinde sanata olan ilgisi sayesinde bir sanat galerisine gidiyor. Bu sanat galerisindeki tablolar arasında bir sanatçının otoportresini görür ve bu portreye adeta vurulur. Hatta bir süre sonra sık sık o sanat galerisine giderek portreye bakmaya, izlemeye başlar. Bu sırada bir, biri tarafından izlendiğinin farkında değildir. Bu tablo onda hiç hissetmediği duygular uyandırmaya başlıyor. Yine bir gün sanat galerisine gittiğinde yanına bir kadın yaklaşır. Bu kadın tablonun sahibi olan sanatçı Maria Puder'dır. Maria'nın karakteri Raif'e göre daha dominanttır. Başında da dediğim gibi Maria daha özgür bir şekilde yetişmiştir. Hatta kendisi Raif Efendi'nin karakterini çok naif bulduğunu da söylüyor kitapta. Raif zamanla Maria'yı çok sevmektedir ama Maria'nın hislerinden emin olamaz. Ama yine de onun her istediğini yapmaya çalışır. Maria ile Raif'in arasındaki bağ o kadar güzeldi ki ben e, kitabı okurken bunu çok derinden hissediyorsunuz zaten. Çok etkilenmiştim yine. Hele ki Raif'in sevgisi çok başka. Okurken bile bunu o kadar iyi hissediyorsunuz ki. Yıllarca birbirlerini aradılar. Sonra araya mesafeler gitti. Maria Puder mutlulukla, Raif ise kırgınlıkla gitti. Size yine bir alıntı okumak istiyorum.
Tesadüf seni önüme çıkarmasaydı gene aynı şekilde fakat her şeyden habersiz yaşayıp gidecektim. Sen bana dünyada başka bir hayatın da mevcut olduğunu, benim bir de ruhum bulunduğunu öğrettin. Duygu dolu, çok etkileyici bir kitaptı. Umarım sizler de bu videoda önerdiğim kitapları severek okursunuz. Mutlaka yorumlarınızı bekliyorum. Benimle de paylaşın. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kitapla kalın.